Arkadaşlar hoş geldiniz. Tekrar sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim etli şehriye pilavı tarifim var. Hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle bir tane tencereye ocağın üzerine aldım. Yarım çay bardağı zeytinyağını içine boşaltıyorum. Ve bir yemek kaşığı da tereyağını ekliyorum. Erimeye bırakıyorum. Yağ eridikten sonra iki kapya biberi yıkamıştım. İnce ince doğradım. İçine boşaltıyorum. Ve iki tane de çarliston biberi ince ince doğradım. Boşaltıyorum. Hepsini beraber kavuruyorum. Şöyle biberler pembeleşinceye kadar pişirdim. Şimdi beş yüz gram önceden pişirmiş olduğum dana kuşbaşını içine boşaltıyorum. Tekrar biraz kavuruyorum. Bakın biraz eti kavurduktan sonra bir tatlı kaşığı karışık salçayı içine boşaltıyorum ve kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Şöyle bir tane orta boy domatesi yıkadım. Küçük küçük doğradım, içine boşaltıyorum. Hepsini beraber tekrar pişiriyorum. Bakın şöyle bir çay kaşığı pul biberini ekliyorum. Yarım çay kaşığı da karabiber ekliyorum. Hepsini tekrar beraber karıştırıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı silmede tuzunu ekliyorum. Hepsini tekrar beraber karıştırıyorum. Şöyle bir paket beş yüz gram arpa şehriyeyi şöyle üzerine boşaltıyorum. Bu boşalttıktan sonra şöyle suyunu veriyorum. Sıcak su. Şimdi kapağını kapatıyorum, kaynamaya bırakıyorum. Bakın şehriye pilavı suyunu biraz çektikten sonra altını kıstım, kısık ateşte iyice suyunu çekene kadar pişirdim. Şimdi sunum kabına alıyorum. Bakın sunum kabına aldım. Çok güzel olmuş. Lezzeti, kıvamı süper. Deneyen herkese afiyet şeker olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.